Pazarlar. Tamam, başlarlar. Başlarlar. Anne şekerim. <laughs> İstanbul'un gülü. Aygur. Evet her şey çok güzel olacak inşallah. Evet alıyorum. Onur. Tamam. Çok sağ ol arkadaşlar. İstanbul'un gülü. Allah ömrünü uzun etsin. Amin. Hep Başımızdan başımıza gitmesin. Sağ ol güzel annem. Hep senin gibi değil. insanlarla karşılaşacağız. Duan ben yeter. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Çok, sağ ol. çok sağ ol. Teşekkürler. Hoş başkanım, başkanım hoş geldiniz. Sağ, sağ, kardeşim. Edin, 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 edin. sağ ol kardeşim. Hepsini iyisiniz. Kalatın başkanım. Onun yani, ay, ay canım ya. O kanımın Ay canım ya. O kan hala ayıtıyor. hep seni ele ediyordu. Ay, ay canım ya. Olurum. Sağ mutlu musun? Sağ. Ben hep bayılırım. Hayır, hayır, Hayır sağ ol, sen, <laughs> anneciğim. Seni görme. Sen benim oğlumsun. Sağ ol. Ay ya, ya, güzel bak. Allah bana oğlum dedi ya. Daha ne olsun bana yeter. Sağ ol anneciğim benim. Layıksın, sizi İnşallah, Tamam mı? Tamam, İnşallah. Layık ya, olsun. Benim Sağ için alın. değil, alın. evlatlarım için, torunlarım için bekliyorum. Sağ ol anneciğim. Biz bitti artık. Tamam. tamam, Ben ya koşacağım, ya. layık ya olacağım. Size görecek. Nasılsınız, abi, ya iyi misiniz? Bereketli günler, hayırlı pazarlarınız olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Onu da Sağ ol anne. İnşallah. Layık <laughs> oluruz size Oğlum, inşallah. Olur. Güzel annem. <laughs> ne mutlu var. bana. Hayır, Allah razı o olsun. Ben, Allah olsun. Ben, sağ ol anne. Annem benim. Harbi sağ ol. Teşekkür ederim. Arhan'dayım. Sağ olun anneciğim. Allah emanet olsun. Sen de. Her işin başında gel. İnşallah. Hayırlı günler. Benim o imam oğlu musun sen? Benim ablacığım. Sen imam <laughs> oğlusun. Evet. Tamam iyi gider. Emam oğlusun. Ya şeylerimizi, aylıklarımızı arttırın bari. Malum hırtaklarımızın şeylerini arttırılıyor. ben o, o, olanla kadar para alıyorum. Allah rahmet eyleye adam da öldü de birazcık bir şeyim oldu. Allah, Olmasa Allah ne edecektim? Onu da hep üstüne düştüler ki karına şey yani çeşit para ne alsın yasın. E bu bana yetmiyor ki. Vallahi Doğru. alamıyorum fazla bir şey or, alamıyorum Emeklerimizin ya. Emeklerimizin maaşı çok düşük. Çok düşük ya çok, çok, düşük. Vallahi çok. alamıyorum ya. Sana birini yollayan bir evde ziyaret etsin biz sana nasıl yardımcı olabiliriz bakalım. E işte ben nasıl, nasıl, nasıl ne vereyim sen benim evime gelecekler. Adresin, adresini alacaklar sen. Var mı adresini verebilir misin? Anne? Veririm veririm. Tamam Her gel. Ömrünüzün olsun başkanım. Vallahi sende büyük bir dua var. Kim olsa şu an 50 kere gitmiştir. <laughs> Vallahi iyi bir dua var. Hayır yani Allah, sağ, Allah <laughs> sağ, ol. sağ ol. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Sağ ol. İnşallah güzel işleriniz olsun. Allah razı olsun başkanım. Sağ ol. Ayağına sağ, sağ ol. Hayırlı ol. uğurlu olsun kendi o kanda. Evet.